Antifon, İsa'dan önce 480 ve 411 yılları arasında yaşayan bir düşünür. Jean-Jacques Rousseau'nun öncülü olarak görülebilir. Antifon'a göre insan doğada özgürdür. Oysa toplumdaki yasalar insanın doğasını, özgürlüğünü sınırlar diye bir görüş ileri sürmüştür. Daha sonra Jean-Jacques Rousseau'nun ileri sürdüğü gibi. Antifon'a göre doğada olup bitenler bizim isteğimize, rızamıza ve onayımıza göre işlemez. Yani doğanın buyrukları zorlayıcıdır. Oysa toplumda olup bitenler, toplumdaki yasalar rıza ve uzlaşmaya dayanır ve insanların uzlaşarak karar verdikleri yasalardır. Kısacası Antifon, aristokratik gelenekleri ve yasaları sorgulamak için ve onları aşmak için yasaların rızaya dayandığını göstermesi gerekiyordu. Ve tüm insanların da böyle yasalar yapabileceğine işaret etmek istiyordu. Antifon doğa ve toplum yasalarını birbirinden ayırt ediyor. Şimdi tabii doğa ve toplum yasalarını birbirinden ayırt etmek bugün baktığımızda belki bize kolay görünebilir ama o çağda böyle bir düşünceye nasıl ulaşmış olabilir sizce? Ona göre doğa her yerde, tüm site kentlerde hemen hemen aynıdır. Tabii bu tartışılabilir. Fakat sitelerdeki yasalar birbirinden farklıdır. Anayasalar birbirinden farklıdır. Dolayısıyla doğa ve toplum yasalarını gözlemlere dayanarak birbirinden ayırt etmiştir. Antifon, Yunan dünyasının ilk gerçek dünya vatandaşı ve ilk kozmopolit düşünürüdür. Ona göre doğada insanlar eşit olduğu için Helenler ve barbarlar doğa bakımından birbirine eşittir. Fakat yasalarında birbirinden ayrıdırlar diye bir görüş ileri sürmüştür. Doğa bakımından Yunanlı olsun, barbar olsun hepimiz aynı yaratılmışız diyor Antifon. Çünkü <laughs> diyor hepimiz ağzımızla, burnumuzla soluyoruz, elimizle yemek yiyoruz. Dolayısıyla insanların doğalarına baktığımızda insanlar gerçekten eşittirler. Ama yasalar ayırmaktadır. Doğadaki eşitlik ilkelerine uygun bir şekilde Helenlerin ve barbarların eşitliğini sağlamak da mümkündür. Bu nedenle köleliği de sorgulayan bir düşünür olarak karşımıza çıkıyor. İkinci kuşak filozoflarından Thrasymakos, İsa'dan önce 5. yüzyılda Kadıköy'de doğduğu sanılıyor. Sokrates'in önemli karşıtlarından biridir.
İlginç görüşlerinden biri adalet güçlünün işine gelendir tabii. Bu cümle yanlış anlaşılmaya eğimli bir cümledir. Neden? Çünkü güçlü sözcüğü farklı yorumlanabilir. Güçlü olmak ne demek? Güçlü olan kimdir? Çoğunluk bir güç olarak görülürse güçlü olan çoğunluk yönetmelidir şeklinde anlamak mümkündür. Yani çoğunluğun güçlü olmasını vurgulayan bir bakış açısı olduğu gibi ekonomik bakımdan güçlü olanları da kastedebilir. Dolayısıyla güçlü olan yönetmelidir sözcüğü iki türlü anlaşılabilir. Birincisi güçlü olan çoğunluktur. Bunlar yönetsin. İkincisi de güçlü olan ekonomik bakımdan güçlüdür. İkinci kuşağın filozoflarından biri Kalikles. Kalikles konusunda bir takım söylentiler var. Kalikles adlı bir sofistin yaşayıp yaşamadığı belirsiz. Hatta bazı felsefe tarihçileri Kalikles adlı kişinin Platon tarafından uydurulmuş bir kişi olduğunu ileri bile sürebiliyorlar. Kalikles, Platon'un Gorgias adlı diyalogunda Sokrates'in bir düşüncesini eleştirir. Hangi düşüncesi? Sokrates şu düşünceyi ifade eder. Ben kötülük yapacağıma kötülüğe maruz kalmayı tercih ederim. Kalikles, Sokrates'in ileri sürmüş olduğu bu görüşün sağduyuya aykırı olduğunu ileri sürer. Çünkü ona göre Sokrates'in bu görüşü insanın sağduyusuna yapılmış bir hakarettir. Sofist Kalikles'e göre aklı başında hiçbir bir insan böyle bir görüş ileri süremez. Neden? Çünkü bu görüş insan doğasına, insan deney ve tecrübelerine aykırı bir görüştür. Neden? Çünkü insan doğası gereği yaşamı ölüme tercih eder. Özgürlüğü köleliğe, güçlü olmayı zayıf olmaya tercih eder. Hiç kimse zayıf olmak istemez. Hiç kimse köle olmak istemez. Sokrates'in bu görüşünü eleştirerek diyor ki herkes zayıf değil güçlü olmayı ister. Kötülüğe maruz kalmayı değil kötülük yapmayı ister. Kalikles'in ileri sürmüş olduğu bir görüş ise doğa ve yasa arasında ayrım yapan görüştür.
O da doğal olan ile insan tarafından yapılan yasaları birbirinden ayırdı. Doğa ve yasa ayrımını temellendirirken bir takım görüşler ileri sürer Kalikles. Kalikles'e göre güçlüler yasalara ihtiyaç duymaz. Yasalar doğaya aykırı olan uydurma şeylerdir. Kuralları ve yasaları yapanlar genellikle zayıflardır. Yasalar zayıfların istemlerine dayandığı için doğaya aykırı şeylerdir. Yasalar doğal olanı köleleştirir. Asıl olan güçlünün iradesidir. Bu açıdan Kalikles, Machiavelli ve Nietzsche'nin öncülü olarak değerlendiriliyor. Nietzsche'den yaklaşık 2500 yıl önce güçlünün iradesini açık bir şekilde savunmuştur. Güçlü olan yönetmeli diyerek üstün insan görüşünü savunan Nietzsche'nin öncülü olarak değerlendirilen bir filozoftur. Kalikles'in görüşü aristokrasinin görüşlerinin bir savunusu olarak değerlendirilmiştir. Mannheim adlı Alman filozofu İdeoloji ve Ütopya adlı kitabında hatırladığım kadarıyla sofistlerin her iki sınıfın, yani hem bir tarafta aristokratların, bir tarafta da aristokratlara karşıt olan insanların görüşlerini ifade ettiğini dile getirmiştir. Yani sofistlerin birinci ve ikinci kuşağı arasında böyle bir ayrım yapılabilir. Belki birinci kuşak genellikle aristokratlara karşı, ikinci kuşağın görüşleri ise karışıktır. Bazıları yine aristokratlara karşıdır, bazıları ise aristokratların çıkarlarını ifade etmektedir. Konuşmamın bir yerinde Platon'un ve Aristoteles'in sofistlere karşı olduğunu söylemiştim. Platon bilindiği gibi birçok diyaloglarında sofistleri gözden düşürmek için elinden geleni yapıyor. Peki Sokrates, özellikle Platon neden sofizme, sofistlere düşmanlık duyuyorlar? Tekrar olacak ama söylemekte yarar var. Platon aristokrasinin çıkarlarını savunan, demokrasi düşmanı olarak tutucu ve gerici bir düşünür olduğu artık biliniyor. Gerçi sofistler para aldığı için Platon ve Aristoteles tarafından eleştirilmiştir. Para karşılığında ders bilgi vermenin aristokratik geleneklere uygun olmadığı için eleştirmişlerdir.
Ama sofistler Yunanistan'da gelen yabancılar. Dolayısıyla muhtemelen geçim kaynaklarını ancak böyle sağlayabilecek insanlar. Fakat Platon'un sofistlere görüşü onların, yani sofistlerin ders karşılığında para almalarından kaynaklanmıyor. Platon'un sofistlere düşmanlığı esas olarak sofistlerin siyasal görüşlerinden kaynaklanmıştır. Siyaset sanatının herkes tarafından öğrenilebileceği, herkesin erdemli olabileceği ve herkesin devleti yönetebilecek yeteneğe kavuşabileceğini ileri sürmüştür. Madem ki herkes doğuştan politika sanatına kavuşabiliyor, o zaman sizin göreviniz nedir? Yani size artık görev kalmıyor. Çünkü yurttaş doğuştan politika sanatını öğreniyor. Sofistler bu soruya şöyle cevap veriyor. Politika yapma sanatı insanlarda potansiyel olarak vardır. Fakat fiiliyata geçmemiştir. Biz de işte potansiyel olan bu yeteneğin harekete geçmesi, fiili duruma gelmesi için insanları eğitiyoruz.